Tarih tutkunları geçmişin izlerini bulmak için medreselerde buluşuyor. Ali Akargöl ise yaptığı sanatsal çalışmalar ile tarihi yaşatırken Kayseri'nin de tanıtılmasına vesile oluyor.
İsmim Ali Akargöl. Kültepe tabletlerinin replikasyonunu yapıyorum. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi Hunat Hatun Medresesi'nde e, sanatımı icra ediyorum. Taş oymacılığı, e, çivi yazısı e, gibi sanatsal uğraşlarla burada günümüzü geçiriyoruz. Merak uyandı e, derken bu çocukluktan beri vardı şimdi zaten sanatla uğraşmak. Onu yeri geldi, bir fırsat bularak üzerine eğildim ve bunu sanatsal olarak bu hobimi, bu ilgi alanımı sürdürerek genişlettik, bu seviyeye geldik. Taş oymacılığı ve çivi yazısı olmak üzere iki dalda sanatımızı burada icra ediyoruz. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı taş oyma sanatçısıyım. Arkeoloji yanında. Aşağı yukarı otuz yıla yaklaşık bir sanat hayatımız var. Buradaki çalışmalar tamamen bana ait. Ee, zaten dışarıdan getirip herhangi bir şeyi burada koyup satamıyorsun. O bizim tarzımıza, prensiplerimize aykırı. Tamamen antik tarih, yani tarih öncesi dönemlerle ilgili e, sanat çalışmalarımız var. Heykel, rölyef e, gibi e, çalışmaları yapıyoruz burada. Aynı zamanda ağırlıklı olarak Kültepe tabletlerin replikasyonları. E, tarih tutkum var. E, antik tarih özellikle. Bu tutkuyu sanata dönüştürdük. Bu şekilde sanat hayatımızı burada kültür şeyde e, Hunat Medrese Kültür Merkezi'nde sürdürüyoruz. Çalışmalar içeriğine göre değişir. İki günde yaptığımız çalışmalar var. Aylarca yaptığımız çalışmalar var. Şu arkamda görmüş olduğunuz e, Kayseri Meydan Saat Kulesi'ni e, aşağı yukarı bir ay, bir sene falan bitirdim. Hatta bundan bahsedeyim ben size. Bu e, tamamen birebir inşaat tekniğiyle yapıyorum. E, Saat Kulesi'nin ya da binanın e, orijinalinde kullanmış olan taşlardan yapıyorum ki o dokuyu ve görüntüyü verebilmek için. Yani bu bina veya bu saat kulesi zamanında hangi ocaktan taşı temin edilmişse gidiyorsun o ocaktan bu taşları temin ediyorsun ve yapıyorsun dokuyu ve o görseli yakalayabilmen için. Buradaki gri geçi taşımız, işte bu tomarda taşımız sarı, siyah işte erkilet taşı, bronz şey sert taş bunlar. Yani buradaki binadaki orijinal taşları kullanıyorum ocağından temin ederek. Yani mesela şurada işte yine gri bir şey taşımız var. Geçi taşı yine.
E, Gesi taşı diyoruz ama bunun çıktığı yer ocak şu anda Talas Deremek'ten çıkan bir, bir taş bu. yetmiş seksen bine yakın taşı ben birebir şekil vererek burada yapıyorum. O yüzden de bir buçuk senelik bir çalışma. Mesela diyelim ki şuradaki bir işte ne var? Antik Mısır şeyimiz var, mumyamız. Aşağı yukarı bir aylık bir çalışma. Çalışma şekilleri içeriğe göre değişir. Yani Kayseri'den çok bir ilgi yok aslında, açık söyleyelim. Yani çok az. Şehir dışından gelen, bilerek gelen misafirlerimiz var. Genellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz, onların biraz ilgisi var. Yani dediğim gibi ilgi aşağı yukarı sanatsal olarak veya kültüre harcama yapma konusunda şehir dışından gelen misafirlerimiz. Biraz önceki gelen misafirimiz de zaten yurt dışından gelmişler, şehir dışından. Onlar güzel parçalar aldılar. Ama dediğim gibi sanatsal çalışmalar, antika veya antik tarih veya sanata, tarihe meraklı olanlar geliyorlar buradan. Hiçbir şey almasalar da en azından biz tanıtıp gidiyoruz, gösteriyoruz. Yani bu bizim misyonumuz, Göbekli Tepe'yi tanıtmak, tarihi tanıtmak misyonumuz. Sanatçı budur. Teşhir için getirdim. Tabii bunu Kayseri'den herhangi birinin alması biraz zor gibi. Yani çünkü fiyat da bayağı pahalı. Emek var burada, bir yıllık çalışma. Teşhir amaçlı getirdim. En insanlar görsünler falan diye. Şuradaki minyatür çalışmalarım teşhir amaçlı. Ee, var yine bende çalışmalarım falan var. Yer dar olduğundan dolayı çok da bir şey sergilemiyorsun burada.